Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Vel veznu yevme'izinil hak. Femen thekulet mevazinuhu feulâike humul muflihun. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun ki sıhhatü afiyet içinde bir güne daha kavuşmak bizlere nasip oldu. Yüce Rabbimiz sıhhatimizi daim eylesin. Her birimizi içinde bulunduğu bu tedirgin ortamdan tez zamanda kurtuluşa eren kullarından eylesin. İslam dünyasını ve bütün insanlığı bu korona denen illetten halas eylesin. Bildiğiniz gibi bugünlerde her birimiz kendimizi muhafaza edebilmek gayesiyle evlerimizde veya iş yerlerimizde mümkün mertebe çevremizden arınmış bir vaziyette en az iletişim ve en az karşılıklı il- ilişkiyle günleri tamamlamaya çalışıyoruz. Bu günlerin geçici olduğuna inanıyorum. Allahu Zülcelal'in tez zamanda biz kullarını, mümin kullarını, bir kısım güzel insanların hürmetine bu sıkıntılardan kurtaracağına imanımız tamamdır. Biz bugünlerde hiçbir surette Rabbimize olan teslimiyetimizi ve imanımızı kaybetmeden Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlama gayreti içine giriyoruz. Ve daha önceki derslerimizi takip eden değerli kardeşlerimizin de bildiği gibi Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi olan ve iki yüz altı ayeti kerimeden meydana gelen Araf Sure-i Celilesinden sohbet etmeye çalışıyoruz. Araf Sure-i Celilesini niçin tercih ettiğimizi düşünen kardeşlerimiz olabilir. Bir kez daha ifade edelim. Bu Sure-i Celile sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde gönderilen surelerin kırkıncısıdır. Bu Sure-i Celile'nin geldiği mevsim peygamberliğin dokuzuncu ve onuncu yıllarıdır. Ki bu dönemde Mekke müşrikleri Müslümanları muhasara altına almış idiler.
Müslümanlarla münasebetleri kesmişler, Müslümanlarla görüşme yapmıyorlar, kız almıyorlar, kız vermiyorlar, ticaret yapmıyorlar ve Müslümanları sadece ve sadece Haşimoğulları'nın büyüğü olan Ebu Talip mahallesine hapsetmiş bulunuyorlardı. Şimdi gayet düzgün bir şekilde anlaşılıyor ki o gün müminler bir kenara hapsedildiği gibi bugün bulunduğumuz dünyada bizler de maalesef kendi mekanlarımıza çekilmiş, kendi rızamız ile sağlığımızı koruyabilmek ve çevremizdeki insanların sağlığını koruyabilmek için kendimizi evlerimizde rızalı ikamete veya iş yerlerimizde kendi rızamızla ikamete davet etmiş bulunuyoruz. Araf Sure-i Celilesi'nin tercih edilmesinin bir özelliği daha şudur. Yüce Rabbimiz bu Sure-i Celile'nin kırktan sonraki kırk altı kırk sekizinci ayeti kerimelerinde Ashabul Araf olarak ifade ettiği bir grup insandan bahseder, bir grup Müslümandan. Bunlar Araf denilen cennetle cehennem arasını ayıran yüksekçe bir yerde kendilerinin cennete gidebilmesi ümidiyle Yüce Rabbimizin rahmetini bekleyen kullardır. Bizler de şu anda Yüce Rabbimizin rahmetini bekliyoruz. Bu günlerin içinde günlerimizi verimli ve başarılı, bereketli geçirebilmek için de elimizden gelen ölçüde Kur'an-ı Kerim ile haşir neşir olmaya, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışıyoruz. Önceki ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz bizlere seslenirken şöyle buyurmuştu. Rabbinizden size gönderilene iman edin. Aynı zamanda da o iman etmiş olduğunuz kitabı size veren Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve o kitaba tabi olun. Bunun sonucunda ne olur? Cennetliklerden olmak mümkün. Tabi olmayanların akıbetinin hüsran olduğunu ifade eden ayetlere şu anda geldik. Mevla Teala insanın hayatta yapmış olduğu her işinin karşılığında mutlaka bir hesap günü olduğunu anlatıyor. Biz bunu zaten <clears throat> Fatiha-i Sure-i Celilesi'nden gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Allahu Zülcelal bizlere defalarca Maliki Yevmiddin ayeti kerimesini okutuyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde ifade buyurduğu gibi La salate illa bi fatihatil kitab. Fatiha'nın okunmadığı namaz olmaz. Ancak namaz Fatiha ile olur buyurduğu anda biz şunu öğrenmiş oluyoruz. Allahu Zülcelal'in bu yüce suresini biz her namazda okumak suretiyle kendimize diyoruz ki evet, bir din günü var, bir hesap günü var. Biz o hesap gününe iman eden kullarız. Biz bunu haykırıyoruz. Şimdi önümüzdeki sekizinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz o hesap günü ile ilgili bir kısım bilgileri bize veriyor. Ve buyuruyor ki وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ. Ehli sünnet akaidi okuduğumuz zaman ehli sünnet akaidinde Ömer Nesefi bilenler, erbabı bu işe vakıftır. Orada şöyle bir ifade kullanır. Sırat haktır, mizan haktır. Ve sıratu hakkun vel mizanu hakkun. Bu ayeti kerimeden onu alır. Mizan haktır. Yani hesabın görülecek olduğu günde bir terazinin kurulacağını, kişilerin amellerinin o terazi üzerinde tartılacağını ifade eden bölüm bizim iman esasımızın içinde. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu haber veriyor. İnananların hesapları ve inanmayanların hesapları her birisi Allahu Zülcelal'in huzuruna getirilecek ve Yüce Rabbimiz bize bununla ilgili sorulacak olan bir kısım soruları soracaktır. Mevla Teala vel veznu, tartı, o gün hesabın görülmesi, yevme idin, o günde hesabın görülmesi el hakku, haktır. Yani bir insanın ölçüden, tartıdan kalk kaçma imkanı yok. Bir diğer ifadeyle söyleyecek olursak, gerçek tartı o gündedir de diyebiliriz. Gerçek tartı o gündedir. İnsanın dünya hayatındayken yapmış olduğu işleri herhangi bir kimsenin tartma şansı yok. Biz Müslümanlar olarak Müslüman kardeşlerimizin yaptığı işleri tartmakla mükellef değiliz. İnanmayanların da yaptıklarını tartmakla mükellef değiliz. Herkes kendi ameli ile meşguldür. Ancak eksiği olanları gördüğümüzde onları doğruya davet edebilmek için onlardaki eksikleri Kur'an-ı Kerim ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine bakarak değerlendiririz. Ve karşı, karşımızdaki kardeşlerimize İslam'ın hükümlerini, doğrularını anlatma gayreti içine gireriz. Bir Müslümanın namazının hesabının sorulacağını Ancak ve ancak Kur'an-ı Kerim'in ölçüleri ile biz onu anlatabiliriz. Yine bir Müslümanın kazancının haramlığı veya helalliğini yine Kur'an-ı Kerim'in ölçüleriyle anlatabiliriz. Mevla Teala buyuruyor ki, ölçü, gerçek ölçü ve tartı o günde gerçekleşecek. O günde ortaya konulacak. Yine aynı şekilde ölçünün ve tartının hak olduğunu bize gayet net bir şekilde Mevla Teala ifade ediyor. Buyuruyor ki, burada tabi ölçü ve tartı haktır denildiğinde ayetten anladığımız birkaç başlık var. Birincisi, ahiret kesin. Bunun tartışması yok. Biz başıboş varlıklar değiliz. Bir ahiret hesabı var. İkincisi, ahirette yapmış olduğumuz amellerin bir hesabı olduğu da kesin. Üçüncü kısımda ise ayetin devamı bize müjdeler sunuyor. Estağfirullah. Femen thekulet mevazinuhu. Femen thekulet mevazinuhu. Femen, her kimin thekulet mevazinuhu, tartıları ağır gelirse, amellerinin karşılığı ağır gelirse, feulâike humul muflihun, işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. İnsanın ameli nasıl ağır gelecek? İnsanın ameli nasıl oradaki kefede zayıf olan tarafı bastıracak da güçlü hale gelecek? Bunların tamamının inşa edilecek olduğu yer bu dünyadır. Allahu Zülcelal bu ayeti kerimede bize aslında bu dünyadaki hazırlığımızı eksik tutmamamızı anlatıyor. Ne kadar güçlü hazırlık yaparsak, ne kadar iyi gayret edersek, Yüce Rabbimizin bize göndermiş olduğu emirlere ve buyruklara ne kadar teslim olursak, amellerimiz o kadar yüksek olacaktır. Ancak burada unutulmaması gereken bir husus var. İman, amellerin zirvesidir. Bir insan iman ettiği an, o insan için artık Allahu Zülcelal'in bir kulu huzuruna kabul edecek olduğu bir mümin olma hali başlamış olur. Bundan sonraki kısmı emir ve yasaklarla, Kur'an-ı Kerim'in anlatmış olduğu emir ve yasaklarla tamamlaması ondan istenir. Bu ayeti kerimeler Mekke toplumuna geldi. Mekke toplumu öncelikle imana davet edildi. Mekke toplumuna sorulduğu zaman Mekke toplumu Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i yalanlıyordu. Yoksa geçmiş peygamberlerden her birinin haberi vardı. Sorulduğunda İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail aleyhisselamın soyundan gelmekle övünüyorlardı. Bunu kendileri için bir şeref kabul ediyordular. Ancak Muhammed aleyhissalatü vesselam'ı zayıf, güçsüz, kendi aralarında sosyal yetkisi az olan bir kişi gördükleri için peygamberliğini asla kabul etmiyordular. Mevla Teala o gün Mekke toplumuna, bugün bütün dünyaya ve insanlığa seslenerek kainatın sahibi benim, bir hesap günü var ve bu hesap günü mutlaka sizin katılacağınız bir hesap günüdür buyuruyor. Kimin amelleri fazla ise, ağır gelir ise o amellerinin karşılığını alacaktır. Allahu Zülcelal bizim önümüze bir imkan koydu. Birinci imkanımız elhamdülillah imandır. İmam Maturidi Hazretleri Tevilatül Kur'an isimli tefsirinde şöyle bir güzel müjde verir bize. Der ki, müminin kötülüğü ne kadar günah işlerse işlesin imanını örtemez. Allah Celle Celaluhu onun iman sahibi olması sebebiyle günahlarını bir tarafta, sevaplarını bir tarafta değerlendirir. Yani amel imandan bir cüz müdür, değil midir meselesine gelir. Biliyorsunuz İmam Maturidi Hazretleri Maturidi inançları ölçüsünde amelin imandan bir cüz olmadığını ifade ediyor. Bunu daha önce de söylemiş idik. Yani bir kimse mümin ise, Allahu Zülcelal'e iman etmiş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmiş, inanılması gereken bütün değerleri inanmış ama amellerinde eksik var ise o kimsenin amelindeki eksiği imanını azaltmak veya çoğaltmak gibi bir şekil ortaya koymaz. Dolayısıyla müminin birinci derecedeki ameli Yüce Rabbimize olan teslimiyeti ve imanıdır. Araf Sure-i Celilesi bize o gün Mekke toplumuna verdiği mesajları bugün bize verirken şöyle sesleniyor. Ey inananlar! sekizinci ayeti kerimenin bize anlattıkları nelerdir diye üç cümleyle toparlayacak olursak, bir. Nasıl yaşarsanız yaşayın, dünyada yaptığınız davranışların sonucunu göreceğiniz bir kıyamet günü var. Yani yeniden bir diriliş var. Bir kıyamet sahnesi var. Kur'an'daki kıyamet sahnelerini en güzel anlatanlardan birisi de Seyyid Kutup'tur, rahmetli Şehit Seyyid Kutup. Onun Kur'an'da Kıyamet Sahneleri diye bir kitabı vardır. Fırsatı olanlar bakarlarsa o ayeti kerimeleri derli toplu görürler. Ama bu ayet-i kerime bize seslenirken kıyametin hak olduğunu ifade ediyor. Kıyamet var. İkinci noktada amellerimizin mutlaka tartılacağı, amellerimizin önümüze getirileceği de ifade ediliyor. Üçüncü noktada gerçek manada kurtuluşa ermek istiyorsak Allahu Zülcelal'e teslim ve onun rızasına kavuşan kullar olmamız gerektiğidir.
Baktığımız zaman insan şöyle zannediyor, ölüm bana hiç uğramaz. Nice dostlarımız ve kardeşlerimiz vardı ki ölüm bana uğramaz diye düşünüyorlardı. Ama öyle hızlı bir şekilde geldi ki herkesi aldı ve götürdü. Her birimizin çok uzun arzuları var. Şu anda belki bunları konuşurken, bu sohbeti yaparken beni dinleyenlerin ve benim nice arzularımız var. Ama arzuların bittiği bir dakika var. O dakika gelirken her birimize hüsnü hatime lazım. Birbirimize dua ederken Mevla Teala sana hüsnü hatime nasip eylesin diye dua etmemiz lazım. Kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile bu diller hayat boyu çalışırsa son yolculukta da kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid ile kapanırlar. İşte hesaba gittiğimiz o günde, amel defterlerimizin önümüze açıldığı o günde, namazımızın, orucumuzun bize sorulacak olduğu o günde her birimiz Yüce Rabbimize bugünden hazır olarak gitmeliyiz ki neyi hazırlamışsak onu bulalım. Hani camilerimizde yardım toplanırken kapıda bekleyen kardeşlerimizin çok güzel bir ifadesi vardır. Bir ayeti kerimenin tercümesidir o. Ne verirsen elinle, o gelir seninle. Estaizu billah ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. Bugünkü dünyada, yaşadığınız dünyada hayır namına kendiniz için neyi verirseniz Allah katında onu bulursunuz. Ayeti kerimesinin özetidir bu. Ne verirsen elinle, o gelir seninle. Ne hazırlarsak onu görürüz. Defterimize neyi kaydettirirsek mizanda o çıkar. Neler toparlamış isek, tartılması için neleri toplamış isek teraziye getirdiğimizde tartıya onlar konur. Mevla Teala cümlemize hayırlı ibadetler nasip eylesin. Güzel dostlar nasip eylesin. Rızasına uygun şekilde kitabına hadim olabilmeyi nasip eylesin. Bu geçici dünyanın hevesine aldanmaktan sizi de bizi de muhafaza eylesin. Allah'ım bizleri affeyle. Rızana uygun ölçüler içinde yaşamaya muvaffak eyle. Kazancımızı helalinden bol ve bereketli eyle. İçinde bulunduğumuz şu sıkıntılı durumdan bizleri, ailelerimizi, ülkemizi, milletimizi, İslam dünyasını ve bütün insanlığı tez zamanda halas eyle. Bu musibeti insanların başına çalanları tez zamanda rüsvay eyle ve bu sıkıntıdan dönmelerine fırsat ihsan eyle. İnsanların tez zamanda bu sıkıntıdan kurtulmasını nasip eyle.
Bu hastalığın kendilerine bulaşması sebebiyle vefat eden ve diğer normal hallerde vefat eden bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Hastanelerde şifa bekleyen, bizleri de dualarınızda zikredin diyen bütün kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Bizlere evlatlarımızın kederini görmekten sen muhafaza eyle. Milletimizi, memleketimizi daha güzel günlere kavuşturabilmek için gayret gösteren devlet adamlarımıza, bütün çalışanlarımıza, bu sahada emek harcayan bütün sağlık personelimize, din görevlisi kardeşlerimize, cenaze teşkilatındaki kardeşlerimize, emniyet güçlerimize bu hastalıklardan uzak, hayırlı, bereketli hizmetler nasip eyle. Milletimizi, memleketimizi, devletimizi ilelebet payidar eyle, dinin mübin İslam üzere birleşebilmeyi cümlemize nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.